Kasas suresini açmasın. Hazreti Musa şeytan Allah'a sığınır Medyen'e doğru yöneldi diyor. Umarım Rabbim beni doğru bir yola yöneltip iletir dedi. Bak. Ha bir kader üstüne gidiyor. Allah diyor ki Hazreti Musa sen bir kader üstüne geldin ey Musa diyor ayette.
Maşallah.
Öyle kendi kendine gidemez.
Evet hocam. Evet hocam.
Kader üstüne geliyor. Medyen suyuna vardığı zaman su almakta olan bir insan topluluğu buldu. Medyen suyunun yanına da gideceğiz Allah'ın izniyle.
İnşallah hocam.
Tabii burada anlatılanların hepsini göreceğiz. Yani o ilgili yerlere gideceğiz inşallah.
İnşallah hocam.
Onların gerisinde iki kadın buldu. Dedi ki bu durumunuz ne? Soruyor. Yani Hazreti Musa bu durumunuz ne? Hanımların yanına yanaşıyor. Çobanlar sürülerini sulamadıkça biz sürülerimizi sulamayız. Babamız yaşlı ilerlemiş bir ihtiyar dediler. Bakın Müslüman bir hanım Hanzo tiplerden uzak duruyor.
Evet.
Demek ki orada heriflerin eşkali bozuktu. Yani pislik adamlar anlaşılıyor. Yani zararlı, tehlikeli adamlar. Veyahut tam pislik olmasa bile riskli gördükleri adamlar. Yani normal adam değil. Ama bak Hazreti Musa'yı görür görmez ondan konuşuyorlar.
Evet.
Demek ki o çok efendi olduğunu hemen anlamışlar. Neden? Yüzündeki ifadeden, uslubundan, candanlığından, sıcaklığından anlamış. Ondan konuşuyorlar. Ondan muhatap oluyorlar ama onlara konuşmuyorlar. Demek ki Müslüman bir hanım ayrımcı olacak. Cins tiplerinden, tehlikeli tiplerden muhatap olmayacak.
İnşallah.
Güvendiği, sevgi duyduğu, saygı duyduğu, Allah'tan korktuğuna inandığı insanlarla muhatap olacak.
İnşallah.
Bak diyorlar ki, dedi ki bu durumunuz ne? Çobanlar sürülerini sulamadıkça biz sürülerimizi sulamayız. Biz öyle yerlere girmeyiz diyorlar.
Evet hocam inşallah.
O tip şeye yine. Babamız yaşı ilerlemiş bir ihtiyardı dediler. Yani babaları da onları koruyacak gibi değil diyor yani. Onu demeye getiriyorlar. Hemen diyor Hazreti Musa sürülerini suladı bayanların. Sonra yine gölgeye çekerek dedi ki Rabbim doğrusu bana indirdiğin her hayra muhtacım. Mübarek. Evlilik fikri de kafasına geçiyor demek ki.
İnşallah.
<laughs> Çok şeker bir peygamber Hazreti Musa.
Maşallah.
<laughs> Bak yine gölgeye çekilerek dedi ki diyor Rabbim doğrusu bana indirdiğin her hayra muhtacım. Çok geçmeden o iki kadından biri yürüyerek ona geldi. Bak hemen Allah duasını kabul ediyor. Babam bizim için sürüleri sulamana karşılık sana mükafat vermek üzere seni davet etmektedir. Bak hanımlar da hemen bildirmişler ebeveynlerine. Ebeveynine. Dedi bunun üzerine ona gelip de olup bitenleri anlatınca o korkma dedi. Zalimler topluluğundan kurtulmuş olun. Allah seni kurtardı diyor Hazreti Musa'ya. Babaları.
O kadınlardan biri dedi ki, ey babacığım onu ücretli olarak tut. Çünkü ücretli tuttuklarının en hayırlısı. Bak hayırlısı yani demek ki üstünlük, güzellik, iyilik bulmuş.
Evet hocam.
Hayırlısı. Gerçekten o kuvvetli ve güvenilir biridir. Güvenilir. Yani güven en önemli konudur. Güven oldun mu insanın sinirleri yatışır. Cennetin güzelliklerinin en mühim güzelliklerinden birisi de güvendir. Güvenli bir ortam.
Evet hocam inşallah.
Ve kuvvetli diyor bakın. Ama bak ücretle tuttuklarının en hayırlısı diyor. Bak hayırlısı demiyor. En hayırlısı. Demek ki Müslüman bir kadın eş seçerken en iyisi, en güzeli, en efendisi, en temizi, en Allah'tan korkanı, en güzel huylusu nu arayacak. Kur'an'ın işareti bu bak. En hayırlısı diyor. Görüyor musun? Ücrette tuttukların en hayırlısı. Yani o ana kadar gördüklerimizin içinde ahlak ve kişilik olarak en yüksek olan bu diyor. En hayırlısı. Güvenilir biridir diyor. Babalar dedi ki doğrusu ben 8 yıl bana hizmet etmene karşılık olmak üzere şu iki kızımdan birini sana nikahlamak istiyorum. Zaten Hazreti Musa'nın istediği de o. Bir aile yanında kalmak. Zaten dışarıda aranıyor yani. Cinayetten aranıyor. Allah vermesin.
Evet hocam. Evet.
Haksız yere iftiraya vuruyor. Değil mi?
Evet.
Yani kazara bir adamın ölümüne sebep oluyor. Onlar cinayet suçuyla onu arıyorlar. Şu iki kızımdan birini sana nikahlamak istiyorum. Şayet 10 yıla tamamlayacak olursan artık o da senden. Zaten o da bol bol kalmak <laughs> ister yani. Değil mi? Ama tabii burada 10 ve 18 bir şeyler ifade ediyor. Yani o rakamlar da öyle. Herhangi bir rakam olarak usulen verilmiş bir şey değildir. Yani Allah hiçbir şeyi boş yere söylemez. Oradaki 18'in bir anlamı var.
İnşallah hocam.
İnşallah. 10 ve 8'in ayrı ayrı.